Merhaba arkadaşlar, ben Takan. Bugün sizinle beraber hiçbir şey yapmıyoruz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Sadece kanala neden ara verdiğimi size söyleyeceğim. Aslında o kadar da çok ara vermedim. Böyle 4-5 hafta video çekmedik sadece. Nedenini açıklıyorum arkadaşlar. Tabletimin dokunmatiği kırılmıştı arkadaşlar. Onu tamire götürdük. Orada işte ben zaten onun yapılmasını bekledik arkadaşlar. Ondan sonra bu tabletimin ikinci kırılımı oluyor. Bir daha da kırmamaya çalışacağım inşallah hayırlısıyla. Kırmamaya çalışacağım. İnşallah da kırılmaz. Bu arada size şey göstereceğim arkadaşlar. YouTube'a gidelim. 5000 aboneye çok yaklaşmışız arkadaşlar. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoya 120 ya abartılı oldu da. Böyle şey 52 like gelirse çok, 50 like gelirse çok mutlu olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5000 aboneye çok yaklaşmışız. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup beni desteklediğiniz için. Bu arada en çok hangi seri gelsin söylerseniz onları yapmaya çalışacağım. Böyle nasıl yapılır videolarımı. Clash of Clans gerçi sildim ben oyunu. Clash Royale mi gelsin, Bed Wars mı gelsin, Hunger Games mi gelsin, Pou mu gelsin, Minecraft'ta böyle iki kardeşin hayat hikayesini şeyine mi sürdüreyim? Lan buna çıkamıyorum videodan. Oh my god. Çık. Heh, çıktım. Ondan sonra böyle videolar mı gelsin? Zengin fakir iki kardeş hayatı falan gibi. Slither.io mu gelsin? Kafa topu mu gelsin arkadaşlar? Minecraft P Survival gelsin. Ya arkadaşlar ikide bir Minecraft Mini Survival çekiyorum. Olmuyor ki ya. Size hemen siliniyor. Neden siliniyor ben? Lan Golden Knight yapmış, er kılıcı açtık. Oğlum bu ne? Abi. Lag var ya, telif yiyeceğiz ya. Yürü git. Ice gelsin mi? Ben artık bundan sonra Ice oynamam arkadaşlar. Acayip korkuyorum. İşte böyle çok ama çok güzel oldu bu kanal. Bu arada şu profil resmini değiştireyim arkadaşlar. Yorumlara yazarsınız. Oynatma listeleri. Bu neler? Ego mu? Bu ne abi?
Allah'ım yarabbim. Ego ego dıt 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 ego ego. Ne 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 ne. Alle alle. Deret deret de. Şuradan beğenilen videolara bakıyoruz. Şu var. Aa, bu ne? La. Oh my god. Beğenilen videolar 111 tane. Görmüş olduğunuz gibi. Ersin Çakı. Şu bu bu şu. Deret deret deret. Aa, top top das. Bu arada arkadaşlar benim telefonum, annemin telefonu kırıldığı için ona verdim. Annem telefonu anneme verdim arkadaşlar. O yüzden o ya enleri açtık. Bu ne abi? Çık şuradan ya. Tamam, anladık. Bu da arkadaşlar kanalıma abone olun. Demiştik zaten ya. Eskiden Ahmet Hakan Çatık yazınca zor çıkıyordu arkadaşlar kanalım. Şimdi Ahmet Oyunda yazınca bile çıkıyor arkadaşlar. Yani çok, çok abonem olduğu için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ya şu blok antada bir değişiklik vardı ya. Vuramıyorduk ya abi. He, bu arada ben size şeylerin adresini verecektim. Onları bir videomuzun sonrasında vereceğim arkadaşlar. O zaman kendinize bakın. Hoşça.